Ya kimse de salak değil yani. Hani uzaktan nasıl gözüküyor bilmiyorum insanlar ama sen şimdi öyle bir hikaye anlatıyorsun ki İstanbul'un orta yerinde bir kız gelmiş kaçırılmış hikayesi anlatıyorsun. İstanbul'da o zaman yani yirmi milyon insan yaşıyor.
Ya ben kaçırıldım diye bilmiyorum zaten.
Hayır hayır o zaman hepimizin yani günde beş yüz tane adam kaçırılması lazım. İstanbul'da o kadar güvensiz bir şehirde değil ayrıca yani. <laughs> Her taraf polis dolu, sivili, osu busu bilmem nesi. Hiç tanımayan birisi seni alsın, sana hiç zarar vermeden üç gün tutsun, yedirsin tavukları falan. Sen gel kızım doğruyu anlat. Sen eğer böyle yaparsan daha sen çok kaçırılırsın. Aklını başını topla kızım. Öyle ben gideceğim de öyle reklamla oynayacağım, manken olacağım, şey olacağım, bilmem ne olacağım, onunla tanışacağım.
Yok, manken falan olmak istemiyorum ben.
Hiç öyle, hiç öyle hayat, hiç hayat öyle değil. Şimdi ben senin sosyal medya videolarını da izledim.
Bir sürü şey.
Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
Teşekkür ederim.
İtfaiye çağıralım.
Bebeğim bir tanemin sohbetine başlıyoruz.
Yani öyle etilerde dolaştığın zaman tutup da aa biz bunu bilmem ne yapalım diye alınacak da bir şeyi yok yani.
İşte diyorum ya şahsi ben, ben diyorum ki şahsi bir mesele, mesele değil bence.
Tamam, bu hepimiz için geçerli. Tamam yani niye seni alsınlar? Niye seni alsınlar da tutsunlar da dört gün baksınlar da sana niye bu kadar emek harcasınlar?
Evet, dinliyorum. Yani.
Bir şey mi koklattılar? Koklattırma anını hatırlarsın, şu burnuna yapıştırıldığını hatırlarsın. Ondan sonrası için haklısın, hiçbir şey demem. İğne mi batırdılar? Acısını hissedersin. Ondan sonrasını bilmezsin. Ona da varım. Ne oldu? Düşsen de hatırlarsın. Yani hepimizin hayatında böyle bir baygınlık geçirmesi vardır. E sana ne oldu?
Tuvalete gitmedim.
Altınızı, e, altınızı kirletmiş olmanız lazımdı. Her yerinizin e, pislik içinde olması lazımdı.
Çok kıl bir espri yapabilir miyim?
Yemek yemedim, tuvalete gitmedim.
Öyle bir şey
E yemişsin ya tavuk pilav.
Bir kere
mümkün değil. Su içmeseniz dahi, hiçbir şey yemesin mümkün değil.
Uzaydan mı geldin sen? E su içmeden dört gün kalınmaz. Nasıl bir yerdeydi?
bir oda, bir oda,
Ha? Odada neler vardı?
yatak, ee, bir şey yoktu. Sadece yatak. Pencere bile yoktu.
Penceresiz bir odadaydın.
Hı hı.
Marjan bir şey söyleyeceğim.
İzledim.
Çok atıyorsun. Sen bir kendini toparla.
Ama
Ben de giriyor muyum reklama? Ne kadar kaldı? Tamam, bir reklama gireyim. Sen kendini toparla. Gel biz seninle de bir konuşalım. Yavrum olmaz böyle. Bak <laughs> gerçekten takdir ediyorum bu çabanı dünden beri. Ama böyle olmaz. Senden çok var.